Herkese merhaba arkadaşlar, ben ShadoKiller. Bir önceki metot videoma yüz like gelirse iOS emojileri Android'de nasıl yapılır onu göstereceğimi söylemiştim size. Evet, videoma şu anda ekranda gördüğünüz gibi yüz like üzeri gelmiş ve bu metodu sizlere şimdi anlatacağım. Hepinize iyi seyirler. Evet, bu metodu uygulayabilmemiz için yine özel modlanmış bir Instagram kullanmamız gerekiyor. Video açıklamasında bunun indirme linkini vereceğim size. Oradan siz de indirip e, hesabınıza giriş yapıp bu emojileri kullanabiliyorsunuz. Ve ayrıca bu Instagram yine e, bir önceki ses değiştirme videomda da bahsettim. Klon Instagram olduğu için orijinal Instagram'la bunu kullanabiliyorsunuz. Yani benim e, mavi tikli Instagram'ımla bunu ikisini beraber kullanabiliyorsunuz. Benim kullandığım gibi. Şimdi indirdiğimiz bu modlu Instagram'ı açalım ve hesabımıza giriş yapalım. Evet, açıldı. Giriş yap diyorum. Hesap bilgilerimi yazıyorum şimdi buraya. Evet, hesabıma giriş yaptım. Bu şekilde bir e, change log diye bir şey gelecek. Sürüm güncelleme notları. Buraya tamam deyip geçiyoruz. Şimdi e, daha sonra profilimize geliyoruz. Sağ üst çizgiye basıyoruz ve InstaFlow Settings kısmı var. Buraya basıyoruz. Daha sonra buradan aşağı geliyoruz az bir şey. Feed and Stories kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Yani ev butonuna. Daha sonra en alt kısımda font bilmem ne yazıyor. Ona tıklıyoruz. Buradan aşağı geliyoruz ve iOS artı emojis yazıyor. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra e, geri geliyoruz ve storylerimizi atmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kendini yeniliyor. Ana sayfaya gelelim. Evet, ana sayfaya geldik. Hikayemizin üstüne basılı tutup hikaye ekleme yap diyoruz. Buradan herhangi bir fotoğraf, video, artık orası size kalmış. Seçiyoruz ve e, şu birinci değil, ikinci değil, şu üçüncü olan fontu seçiyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Diğer fontlar işe yaramıyor. Şimdi buradan istediğimiz emojileri artık kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi bütün emojilerimiz iOS emojisine geçti. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini iOS emojisine dönüştürmüş olduk ve bunları istediğimiz gibi istediğimiz yere yerleştirip e, hikayemizi paylaşabiliyoruz. Şimdi şunu soracaksınız. yüzde yüz yorumlarda e, kendi emojilerimizde olmayan emojileri nasıl kullanacağız? Onu da göstereyim hemen. E, bu burada kalsın. Hemen tarayıcımıza geçelim. Evet, tarayıcımızı açtık. E, bunun da linkini açıklama kısmında vereceğim. Bu siteye giriyoruz. Burada iOS on beş nokta dört versiyonunun emojileri var. Buradan e, klavyemizde olmayan emojileri kopyalayacağız. Kopyalayarak kullanabiliyoruz. Mesela benim en sevdiğim emoji bu asker selamı olan. Bunu nasıl kopyalayacağız? Gördüğünüz gibi şurada var. Üstüne gelince e, Tıklayamıyoruz. Yani başka bir siteye atıyor bizi. O yüzden şunu bu şekilde yapıyoruz. Alttaki yazıya üstüne basılı tutuyoruz. Sağ soldan e, üstüne getirtiyoruz. Şöyle seçerek. Gördüğünüz gibi bunu seçtik. Kopyala diyoruz. Şimdi tekrar Instagram'ımıza dönelim. Evet, tekrar Instagram hikayemize döndük. Buraya geliyoruz ve yapıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi e, oradaki emojiyi artık burada kullanabiliyoruz. İstediğiniz e, emojileri buraya yapıştırabiliyorsunuz. Yani internette iOS emojileri diye aratın veya zaten ben açıklama kısmında o sitenin linkini de vereceğim. Oradan e, benim kullandığım siteye de gidebilirsiniz veya farklı siteler de kullanabilirsiniz. İnternetten kopyalayın eğer klavyenizde yoksa ve bunları bu şekilde istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Evet, metodumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.